Yeni dönemin kabinesi dün Beştepe'de Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında ikinci kez toplandı. Son yılların en uzun toplantısıydı. Tam sekiz buçuk saat sürdü. Toplantı sonrası millete sesleniş konuşmasında emekli, memur ve asgari ücretlilerin merakla beklediği maaş artışları ile ilişkili mesajlar verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Asgari ücret içinse herkesin içine sinecek diye konuştu.
Ülkemize on yıllar boyunca hizmet etmiş, bu uğurda saçlarını ağartmış emeklilerimizi enflasyona ezdirmeyeceğiz.
Emeklilerle başladı, asgari ücretle devam etti Cumhurbaşkanı.
Görüşmeler yapıcı bir zeminde ilerliyor.
Dün Beştepe'de öğle saatlerinde başlayan kabine toplantısı son yılların en uzun toplantısı oldu. Tam sekiz buçuk saat sürdü. Bakanlar tek tek sunum yaptı, kısa, orta ve uzun vadeli hedefler anlatıldı Erdoğan'a. Ardından kamera karşısındaydı Cumhurbaşkanı.
Kime neyi taahhüt etmişsek hepsini tek tek gerçeğe dönüştüreceğiz.
Ve sözü Temmuz zamlarına getirdi.
Asgari ücret komisyonumuz çalışmalarına başladı. İnşallah tüm tarafların içine sinecek hayırlı bir neticeye ulaşacağımıza inanıyorum.
Engelli ve engelli yakınıyla yaşlı aylıkları Kurban Bayramı öncesinde ödenecek. En düşük yirmi iki bin lira olması planlanan memur maaşları için de meclisi işaret etti Erdoğan.
Grubumuzun meclisin takdirine sunacağı ilk hususlardan biri bu olacaktır.
C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun kırsal kesim sözleri çok tartışılmıştı. Cumhurbaşkanı o sözlere tepkisini sürdürdü.
Vatandaşı beş yüz liraya oyunu satmakla itham etmenin hiçbir izahı yoktur. Bu hezeyanın amblemindeki altı oktan biri güya halkçılık olan bir siyasi partinin genel başkanından gelmesi ayrı bir skandaldır.